Göklerde kartal gibi.
Selam arkadaşlar, ben BYPeople. Bugün Sup'ta Jarvan oynuyoruz. Yanımızda Samira, karşımızda Gorki ve Lux var. Bakalım nasıl bir maç geçecek. Neler olacağını görmek için oyunumuza geçiyoruz. Arkadaşlar yorumlara oyundaki ismimi sabitliyorum. Eğer isterseniz oradan bana istek atabilirsiniz. Ama istek atarsanız ki eğer arkadaşlık listem oldukça dolu olduğu için yani yorumlara da isminizi de yazın ki yani ben onu kabul edeyim. Birlikte videolarda olsun, normal elo kasmak için olsun oyunlar oynayalım. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Oyunumuza geçelim hemen. Sen ne yapıyorsun oğlum? Ben bir level aldır bize hele. Bir level aldır bize hele. Bir iki level olalım. Ondan sonra girerik. Bak adamlar iki oldu. Bak ya vursana oğlum. Şakiro vursana Şakiro. Eh. Durun geri. Tamam 2 level oldum şimdi bak. Şimdi bak buna gireceğim, tamam mı yavrusu? Bak buna böyle gireceğiz. Buna böyle gireceğiz. Buna böyle giriyoruz. Buna böyle giriyoruz. Kime vuruyoruz belli de değil. Tamam bunu aldık. Bunu da alırız.
Siktir lan.
Ağzını bozma bak.
Aa, üçkağıtçı seni. Bariyer sıçranı attırırım öyle.
Benim peşimi bırak, ben seni almam.
Ben şansa inanmam.
<laughs> Adam gelmesiyle ölmesi bir oldu la adamın.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Şuraya gir, şuraya gir, şuraya gir. Lan, şuraya, gel. <laughs> Şşş.
Geldim işte dostum.
Kanka, o bizi tutarsa bak yerler ha. Bende can yok oğlum. Lan yürü lan, çık lan.
Bizi bitirdin be.
Anne evredini. Tamam tamam, şimdi sakin. Şimdi oynayabiliriz. Bak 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 buradan geliyor. Bak gel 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 gel. Bak bak bak. Şikayetçi Ramus Reis. Ha gelmiyormuş, tamam gitmiş.
Ulan sana bir tane çakarım, aklın götüne girer ha.
Kanka buna da vuruyoruz. Güzel, nice. Aha yakaladım aldım lan. İyi yakaladık gene lan. Abo, killerin hepsi de bende kalıyor. Kesinlikle bilerek almıyorum arkadaşlar, tamam mı? Benim hasarım fazla. Onun için yani killer bende kalıyor. Yoksa bilerek yapılmış bir durum. Hepsini aldım oğlum, hepsini aldım, hepsini aldım. Tara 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 tara. Vur lan. Bıraktım ona, ignite bıraktım ona. Ona ignite bıraktım. Ah. Hop, yemedik herhangi bir şey. Lat lat lat. Nice. <laughs> Kanka can yok.
Allah kurtarsın. Ne oldu?
Ben oldu ben usta.
Ananı avradını, bunlar çok vuruyor. Bunlar çok vuruyor. Bunlar çok vuruyor. Riot.
Aldım tuttum ikisini de. Onu da kes kanka. Aynen öyle. Nice oğlum. Bak ne rahat. Totem oraya yeni atmışlar ya, ben onu fark ettim. Ondan direkt aldım. Şura mıydı la totem yeri? Nereydi ki la? İyi ben de aldım plate'ten. Eko sen mi geliyorsun yavrum? Eko gelsin.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Sikmeseler bari.
Vurun! Vurun! Nice. Ne güzel oynadık lan gene burayı. Böyle pısa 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 pısa. Bunları yiyeceğiz. <laughs> Kanka ona vuracaksın kanka. Kanka vur vur vur. Aç ultini. Tara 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 tara. Ah lan.
Senin ne işin var burada?
Habersiz geldim, kusura bakma.
Hemen niye öyle kaçıyorsun oğlum? Bunlara bir şey yapalım. Nice. <laughs> Aldık aldık. İlk kuleyi de aldık. Güzel. Hadi bir yetişeyim, hadi bir yetişeyim, hadi bir yetişeyim. Allah canını almaya be. Yetişemedim lan. Geliyorlar, geliyorlar. Teki yedi bu, teki yedi bu. Hop, güzel. Hop, nice. Burayı da iyi oynadık. Güzel. Bak mis gibi adamı yakaladık. Siz ne yapıyorsunuz oğlum? Gel kanka gel. Sen ne yapıyorsun oğlum? Siz ne yapıyorsunuz oğlum? Sizin derdiniz ne lan? Sizin derdiniz ne oğlum? Ben bu adamı öldürtür müyüm lan yanımda? Jorki AFK. Kalır tabi. <laughs>
Ne gülüyorsun lan? Gülmüyorum abi.
Ne gülüyorsun lan?
Gülmüyorum abi.
Oo, bu oyunun da pek şeyi yok ya. Adamlar AFK kaldı ya. Cart curt bir şeyler yapıyorlar. Ya sen ne yapıyorsun oğlum ha? Sen ne yapıyorsun oğlum? Kanka vur ona bir tane git de la. <laughs> Sen ne yapacaksın? Hadi be. Bilmemiz lazımdı bunu. Bunu düşünmemiz lazımdı. İyi kaçtık. Vallahi oradan iyi kaçtık. Az siktir. Lan W son dakika basabildik var ya. Abi. Hadi. Hadi. <laughs> Ulan ulan. <laughs> Nasıl yakaladılar ya? O şerefsizler it sürüsü gibi çoğalıyorlar la birden.
Sen benim adamıma mı gideceksin lan? Samira mı öldü oğlum? İyi tuttuk. Ananı avradını, kim geliyor? Kim geliyor? Attım ultiyi. Güzel. Alın onu, alın onu, bana vurmasın. Hadi hadi. Salmayız abi, salmayız. Adamı salmayız lan. Vur kanka, vur vur vur. Burayı da burayı da burayı da hadi. Tamam sen orayı aldın, ben de buraya geldim. <clears throat> Senin karıyı takip edecekler diyor. Buradan niye geldin oğlum? Bari. Yorick'in karıyı takip ediyor milyonlar da. Görüş var her yerde, gir. Sen güle güle sana Lux. Attım bunu ultiyi lan. Buna çıkış yok lan buradan. Ay senin ben Rammus gibi adamlığına. Sen ne yapıyorsun? Seni bırakmam ki oğlum. Vur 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 vur. Güzel. Beyler izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.